Tabi insanlar her şeyi kendilerini, yani kendi idaresinin altına olduğunu düşünüyor. Halbuki yanlış. İdareyi cüzü vardır. Bir kendi idarem vardır, bir de idare-i ilahi vardır. Bir idare ilahi olan idare. Ben bunu çok yaşadım elhamdülillah. Yani bir mesaj atarsın bir kişiye, bir bakarsın başka bir kişiye gider. Gider durumuna bakıyorsun, onun durumu gerçekten ondan daha ağır olduğu için. Yani aciliyet durumuna göre sanki sıraya girmiş olan, yani hiç planda olmayanı plana koyar Cenab-ı Allah. Bu da onun gücü kudreti üzerimizde ne kadar büyük olduğunu gösterir. Yani geçen ay yaşadığım bir olay, bir ailemize gıda kolisi götürdüm. Aile ihtiyacı olduğunu biliyorum. Ama ev eşyası olduğunu hiç bilmiyorum. Ev eşyasını olup olmadığını orada abla bana söyledi. Ya benim dedi şuna şuna ihtiyacım vardı. Birkaç şey söyledi. Daha sonra da arkadaşlar paylaşım yapmış. Bunların ihtiyacı var diye. Ben de onun resimlerini o kardeşimize yolladığını biliyorum. Ama bir başka aileye göndermişim. Bu sefer ablamız dedi ki evet abi buna gerçekten ihtiyacım var ama senin nerede haberin var? Ben de yanlış gönderdiğimi itiraf etmek zorunda kaldım daha sonra da. Evet. İkinci plan devreye girdi. Yanlış gönderdiğim kişi gerçekten çok ihtiyacı olan şeyler ama utandığından söyleyememiş. Onu gönderdim. Gitti kendileri aldı geldiler. Tekrar arkadaşlar paylaşım yaptı. Bu sefer de öncekini asıl göndereceğim kişiye gönderdim. Bu sefer dedi ki abi dedi ben dedi işte sadece çekyatta halı söylemiştim ama benim gardırob'a da ihtiyacım vardı. E burada da gardırop da çıktı dedi. Yani yanlış gönderdiğim kişi aslında onun ihtiyaçları o kadardı. O karşılandı. İkinci kişi ise fazla ihtiyacı olduğu için e, tamamıyla bizim sistemimizin dışında. Ya beynimize bir zar koyuyor Cenab-ı Allah ya unutkanlık koyuyor ama doğru yere gönderiyor. İşin iyi tarafı, sevinç tarafı o da orada. Yani evet bir şey bir yerlere gidiyor ama doğru yere gidiyor. Biz bilincin altında olmadan bazen yaptığımız şey doğru yere gittiğine de o zaman hamd etmek zorunda kalıyorsun. Diyorsun elhamdülillah Rabbil Alemin, Allah'ın Rab, alemlerin Rabbine hamd senalar ediyorsun ki bu insanı mutlu ediyor. Yoksa kısacık bir ömrümüzden bu dünyada ne yapabiliriz? Kime dokunabiliriz? Onu düşünmek çok önemlidir. Allah-u Teala hepimizin faydalı şeylere dokunmasını nasip etsin inşallah.